Evet, birinci soru. Şekildeki noktasal KL cisimlerinin elektrik yükleri 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulomb ve 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 kulombtur. Cisimlerin arasındaki uzaklık 90 santim olduğuna göre cisimlerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi elektriksel kuvvetin formülünde arkadaşlar biz F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki mesafenin karesi olduğunu biliyoruz. Ancak aradaki mesafeyi alırken santimetre değil 0.9 metre olarak alacağız. Yani metre cinsini alacağız. Yüzde böleceğiz arkadaşlar. Santimetre yüzde böldüğümüz zaman metreyi elde ederdik. Bu da 0.9. Yahut bunun yerine de 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre desem de aynı şeyi ifade ediyor. Şimdi devamında K'yi de vermiş. Formülde yerine yazacağız. Bakın F eşittir. K kaçmış? 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı Q1 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı Q2'miz 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki mesafenin karesi. Yani 9 çarpı 10 üzeri eksi 1'in şöyle parantez karesini aldığımız zaman buradan işlemimizin sonucunun 9'lar sadeleşecek. 9'un karesi 81, 3. Buradan 2 geliyor arkadaşlar. İşlemimizi yaptığım zaman burada alanım dar diye açıp yapamadım. İşlemimizin sonucu 2 gelecek. Matematik işlemini yaptığınız zaman görürsünüz. İkinci soruya bakalım. Yani daha çok birinci soru tipi gelmez de bu soru tipleri karşımıza çıkacaktır. Burada da diyor ki şekil 1'deki yükleri eşit ve artı Q olan küreler birbirine F büyüklüğünde kuvvetle itiyor. Şimdi birbirine F büyüklüğünde kuvvetle itiyorsa bakalım F'in neye karşılık geldiğini bulalım. Neymiş? K çarpı Q1 Q. Q2 de Q. Q ile Q'yu çarptığım zaman Q kare yapacak. K çarpı Q kare bölü aradaki mesafede D. D'nin karesi F'e eşitmiş. Bakın bize bunu soru verdi. Tamam mı? Buranın F'e eşit olduğunu söyledi. O halde diyor bu F ise bunun F cinsinden değeri nedir? Yazacak olursam yine K çarpı Q1 çarpı Q2, bakın 2Q çarpı 3Q'dan 6Q kare 6Q kare bölü aradaki mesafenin karesi, yani 2D'nin karesi 4D kare. Biz şuradaki K çarpı Q kare bölü D karenin şurada gördüğünüz gibi F eşit olduğunu biliyoruz. O halde götürüp F yazarsam oraya 6 bölü 4 F yani 3 bölü 2 F olduğunu söyleriz. Üçüncü soru. Elektrik yük miktarı eşit. X, Y kürelerinin çevresindeki elektrik alan çizgilerinden bir tanesi şekildeki gibidir. Şimdi biz bunu gördük. Şunu anlayacağız hemen. Kimden çıkıp kimden giriyordu hatırlarsanız artıdan çıkıp eksiye giriyordu. O halde x'in eksi y'nin artı olduğunu anladık. Buna göre diyor K, L, M noktalarındaki alan çizgilerinin yönleri hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar alan çizgilerini çizecek olsam her zaman artıdan eksiye doğruydu. Bakın. Burada böyle gidiyor. Tamam mı? Eksiye doğru. Y'den L'ye doğru. Ama dik çıkıp dik girdiğini söylemiştik size. Dik çıkıp dik giriyordu. Dolayısıyla burada X'e doğru gireceği için şu şekilde olur. Y'den çıktığı için yine nasıl olacak? Y'den çıkıyor. Dikkat ederseniz bu şekilde olacak. Yani K'de sağa doğru, L'de sola doğru, M'de sağa doğru olan hangi şık var? Bursa şıkkında gördüğümüz. Hemen 6. soruya bakalım gençler. Yarıçapları eşit iletken KL kürelerinin elektrik yükleri artı Q ve artı 3Q'dur. Artı Q artı 3Q. Kürelerin bu durumdayken birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Küreler birbirine dokundurulup ilk yerlerini geri koyduğumuz zaman, olduğu yerlere geri koyduğumuz zaman elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Şimdi bu tip sorularda ilk başta ne yapacaksınız? F'in neye karşılık geldiğini bilelim ki son durumda bulduğumuz değeri F cinsinden söyleyebilelim. Şimdi biz şunu biliyorduk arkadaşlar. F'in formülü F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki mesafenin karesi formülümüz. İlk durum için yazacak olursam şuraya yazayım.
K çarpı Q1 arkadaşlar artı Q, Q2 artı 3Q, artı Q ile artı 3Q'yu çarparsam 3Q kare yapar. 3Q kare böyle aradaki mesafeyi de D desem bölü D kare neye eşitmiş dikkat ederseniz soru bize söylüyor, F'e eşitliyor. Siz siz olun, her zaman ana formül kısmını yalnız bırakın. Yani K Q kare bölü D kareyi yalnız bırak. O halde K çarpı Q kare bölü D kare neye karşılık gelir? 3'ü karşıya atarsam bölü olarak geçer. F bölü 3'e karşılık geliyormuş. Bakın bu cepte. Bunu cebimize koyduk, tamam mı? Bunu unutmayacağız. Sonra sorunun devamında diyor ki bu cisimler diyor birbirine dokundurulup tekrar aynı yerlerine konulursa. Birbirine dokundurma olayı. Dokundurma olayında ne oluyordu? Yük alışverişi oluyordu. Toplam yükü arkadaşlar birbirleriyle paylaşırlardı. Şimdi toplam yükümüz kaçtı? Artı Q ile artı 3Q'yu toplarsam toplamda artı 4Q'lük bir yüküm var. Düzgün paylaşacakları için bunlar yarıçapları eşit olduğu için düzgün bir şekilde paylaşırlar, özdeş. O halde artı 2Q'sunu bu alır. Artı 2Q'sunu bu alır. Bu durumda elektriksel kuvveti hesaplarken artı 2Q ile artı 2Q'yu çarparım. Yine K çarpı artı 2 çarpı artı 2 4 yapar. 4 Q kare bölü aradaki mesafem aynı. D kare arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz. Burada gördüğünüz K çarpı Q kare bölü D karenin şuradaki kalbin bakın F bölü 3'e eşit olduğunu biliyorum. O halde buraya onun yerine F bölü 3 yazarsam 4 çarpı F bölü 3'ten cevabım 4F bölü 3 gelir. Yani C seçeneğinde gördüğümüz gibi. 7. soru. Elektrik yükleri sırasıyla artı 4Q, eksi Q, artı 3Q olan X, Y, Z küreleri yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi tutulmaktadır. X cisminin Y cismine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü 4F olduğuna göre Y cismine etki eden net kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir? X cismine etki eden, Y cismine etki eden net kuvvet. Şimdi bir kere hani yine bir şey vermiş, son durumda kaç F'ti diyor ya, ne yapıyordum? O verdiği şeyin neye karşılık geldiğini buluyorduk. O halde bulalım. Şimdi yukarıda formülümüzü hatırlatayım size. Siz de biliyorsunuz zaten artık F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Şimdi burada bize ne bilgisi vermiş? X'in Y'ye uyguladığı, yani X'in Y'ye uyguladığı kuvvet. X ile Y arasındaki elektriksel kuvvete bakıyorum. X, Y'ye şöyle bir kuvvet uygular. Bu da kaçmış? 4F. Neden sola doğru çektim? Çünkü artıya eksi olduğu için <coughs> affedersiniz. Artıya eksi olduğu için X, Y'ye çekme kuvveti uygulayacaktır. O yüzden sola doğru çizdim ve bunun büyüklüğünde 4F vermiş. Peki 4F K, Q bölü D kare cinsinden neye karşılık geliyor? Onu bulalım. 4F hani yükle K çarpı Q1 4Q bölü çarpı Q2 ya. Bu da arkadaşlar 4Q kare yapar. Yönünü belirttiğim için eksi artıya girmedim. Eksi artı zaten yön belirtiyor. Böyle aradaki mesafe D kadar. Bölü D kare 4F'e eşitmiş. Ben size demiştim ki her zaman ana formülü yalnız bırak. Yani K Q kare bölü D kare yalnız bırak. Zaten şuradaki sadeleştirmeleri yaptığım zaman 4 ile 4'ü götürdüğüm zaman biz şunu biliyoruz. K çarpı Q kare bölü D kare eşitmiş F. Bu cepte olan bir bilgimiz. Sonra Y cismini etki eden net kuvveti soruyor. Şimdi X, Y'ye çekme kuvveti uyguluyor. Tamam, sola doğru 4F onu vermiş. Peki Z, Y'ye ne kuvveti uyguluyor ve ne tarafa uyguluyor? İkisi zıt işaretli olduğu için, artı eksi olduğu için yine Z de Y'ye çekme kuvveti uygulayacak. Ama kendisine doğru çeker. İşte bu kaç F? Onu bulmamız lazım. Onu da nasıl bulacağız? Şöyle. Yine formülümüzü hatırlıyorsunuz zaten. K çarpı Q1 çarpı Q2, yani Q ve 3Q'yu çarptığım zaman 3Q kare bölü aradaki mesafenin karesi. He. Ama şunu da biliyorsun. K çarpı Q kare bölü D kare F'e eşitti. Dolayısıyla ben burada götürüp F yazarsam 3F olduğunu görürüm. Demek ki ben sağa doğru da burada Z de Y'ye sağa doğru 3F'lik bir kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla bize soruda şunu sormuştu. Net kuvveti sormuştu arkadaşlar. Net kuvvet de sola doğru 4F, sağa doğru 3F ise net kuvvetimiz 1F. Şimdi bu soruda şekildeki artı Q yüklü KL kürelerinin arasındaki uzaklık D iken birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet F. Şimdi hemen sorunun devamına geçmeden önce F'in neye karşılık geldiğini bulmamız lazım. Formülü biliyoruz. Formül neydi? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki mesafenin karesiydi. O halde Q ile Q'yu çarparsam Q kare, K çarpı Q kare bölü aradaki mesafenin karesi D kare. Bu F'miş arkadaşlar. Bu cepte. F, K, Q kare bölü D kareye karşılık geliyor. Sorunun devamında kürelerin yükleri iki katına çıkartılıp yani 2Q oldu bakın. K 2Q, L de 2Q olacak. K. Ama aralarındaki uzaklık yarıya indirilirse diyor. Yani L'yi şuraya alacağım. Bu da 2Q olacak ve aralarındaki mesafe şöyle aralarındaki mesafe Q D bölü 2 oluyormuş. D bölü 2. O halde burada elektriksel kuvvetin büyüklüğünü yazacak olursam K çarpı 2Q çarpı 2Q bölü mesafenin karesi. O halde biraz daha devam ediyorum. K çarpı 4 Q kare bölü D kare bölü 4 değil mi? D bölü 2'nin karesi D kare bölü 4 olur. Bu da ters çevirip çarpılırsa 16 çarpı K Q kare bölü D kare olur. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Burada şurada bulduğumuz, dikkat ederseniz K Q kare bölü D kare F'e eşitti. Dolayısıyla oraya F yazarsam 16F çıkar sorumun cevabı. Evet, birinci soru. Elektrikle yüklü iki kürenin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü nelere bağlı değildir? Büyüklükten bahsediyor arkadaşlar. Kürelerin elektrik yüklerinin işareti. Yüklerin işareti büyüklüğü değil, yönünü belirtmemize yarar arkadaşlar. Buna bağlı değil. Kürelerin elektrik yüklerinin miktarına bağlı. Zaten formülü yazacak olursam K çarpı Q1 çarpı Q2 böyle aradaki mesafenin karesi. Bak bu formüldekilere bağlı. Yüklerin miktarı yani Q'ya bağlı. Ortamın cinsi K yani. Aradaki uzaklık D kareydi değil mi? Buna da bağlı. Yani cevabımız A seçeneği. İkinci soruya bakalım. Elektrik yükleri sırasıyla artı Q, eksi 2Q, eksi Q, artı Q olan K, L, M, N küreleri yatay sürtünmesiz düzlemde şekildeki konumunda tutulmaktadır. N küresi serbest bırakılırsa hangi yönde harekete geçer?
Şimdi burada arkadaşlar öncelikle yönleri bakalım. Artı Q, hani N'nin yön hareketinden bahsediyoruz ya, N küresi serbest bırakılırsa. O halde N'ye etki eden kuvvetlere bakacağım. Şimdi K artı N artıysa K N'ye sağa doğru bir kuvvet uygulayacak. Burada sıkıntınız yoktur sanırım. Sonra M'ye bakıyorum. M eksi N artı. O zaman M N'ye çekme kuvveti uygulayacak. N'yi ne tarafa doğru çeker? Kendisine doğru çeker. Peki L'ye bakıyorum arkadaşlar. L eksi N artı olduğu için yine bir çekme kuvveti uygulayacak. Dikkat ederseniz bunların bileşkesi hangi yönde çıkabilir? 3 yönünde çıkabilir. Yani yukarıya bir cismi hem yukarıya hem böyle sağa doğru çekersen ne yapar? Çapraza gider değil mi? O yüzden 3 yönünde harekete geçer deriz. Bir diğer sorumuz. Şekildeki KL kürelerinin elektrik yükleri sırasıyla artı Q artı 2Q'dur. Buna göre küreler birbirine, yani öncülleri saymış, yukarıdakilerden hangileri doğru? Şimdi küreler birbirine itme kuvveti uygular. Evet. İkisi de artı yüklü işaretli olduğu için artı artıyı itme kuvveti uygular. İşte K bu tarafa iter L'yi. L de K'yi bu tarafa doğru iter. Fakat bunun kuvveti F ise, yani büyüklük anlamında eşittir. Fakat yönleri zıt değil mi? Bu da F olacaktır. Ama eksi yönde. Şimdi K'nin L'ye uyguladığı itme kuvveti, uyguladığı kuvvet kuvvetten küçüktür. Hayır arkadaşlar. Yükler ne olursa olsun, ne kadar büyük küçük olursa olsun, isterse Q'ya 100 Q olsun fark, hiç fark etmez. Her zaman birbirine uyguladıkları kuvvet eşittir. O yüzden bu yanlış. Aynı şekilde K'nin L'ye uyguladığı kuvvet, L'nin K'ye uyguladığı kuvvetten büyüktür diyor. Hayır, bu da yanlış. Ne dedik? Her zaman eşittir. O yüzden cevabım A seçeneği olur. Dördüncü örneğimize bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki elektrik yüklü KLM küreleri şekildeki konumda tutuluyor. L serbest bırakıldığında harekete geçmediğine göre K'nin elektrik yükü M'den büyüktür. İşte yargılarının hangileri kesinlikle doğru? Şimdi arkadaşlar burada bir kere L'nin cinsin önemi yok, yükünün önemi yok. Çünkü L'yi bıraktığımız zaman, serbest bıraktığımız zaman hangi yöne, yani harekete geçmediğine göre şunu anlayacağım. Bu tarafa doğru olan kuvvetler bu tarafa doğru olan kuvvetlere eşit.
Eşit ki hareket etmiyor. Yani K'nin L'ye uyguladığı kuvvetle M'nin L'ye uyguladığı kuvvet eşit. Ancak mesafelere bakacak olursam şunun mesafesi kısa olmasına rağmen normalde yakın olan nedir? Daha fazla kuvvet uygulaması gerekmez miydi? Hani mesafe ne oldu? Mesafe kısaldıkça kuvvet artıyordu. Demek ki arkadaşlar bunun mesafesi uzun ama demek ki K'nin yükü fazla. K'nin yükü M'nin yüküne göre demek ki fazla ki eşit büyüklükte kuvvet uygulamış. O halde birincisi kesinlikle doğrudur. K ve L zıt cins elektrikle yüklüdür. Şimdi K ve L'nin zıt cins olduğunu düşünelim. Mesela bu artı olsun, bu eksi olsun. Bunlar birbirine çekme kuvveti uyguluyorsa bu da ne yapacak? Yine çekme kuvveti uygulaması gerekiyor ki dengelesin. Bakın K ile M aynı cins oldu. Ama L kesin zıt mı? Hayır. L artı da olsaydı, bak aynı cins yüklü de olsa yine bu şekilde dengede kalabilirdi. Çünkü birbirlerine itme kuvveti uyguluyor. M de L'ye itme kuvveti uyguluyor. Bu şekilde dengede kalabilirlerdi. O halde L hakkında bir şey söyleyemeyiz. L hakkında yorum yapamayız arkadaşlar. Formül Q1 çarpı Q2 bölü D kare olduğu için bak Q2'miz hep ortak. Hep L, tamam mı? O halde L hakkında bir yorum yapamam. Ama K M'den kesinlikle yük anlamında büyüktür. K ve M de aynı cins yüklüdür. Aynı cins yüklüdür çünkü farklı, farklı cins yüklü olamaz arkadaşlar. Mesela K'ye artı dersem M'ye eksi deseydim K L'yi sağa doğru iterken şöyle iterken M de L'yi çekecekti. L dengede kalmazdı o zaman. O yüzden K ile M kesinlikle aynı cins yüklüdür arkadaşlar. Yani cevabım E seçeneği olacaktır. Evet. Şimdi elektrikle yüklü K, L, M kürelerinin oluşturdukları elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre K, L, M'nin yük işareti için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar biz de bildik ki her zaman artıdan çıkar eksiye girerdi. Dolayısıyla K'den çıktığı için K artı, L eksi, M'ye de girmiş. Bu da eksi. Cevabımız